Merhaba, elektrikli otomobil dünyasına hoş geldiniz. Ben Hüseyin Kızıloğlu ve bugün size Xiaomi'nin elektrikli araç motorlarında çıtayı tamamen değiştiren yeni harikası HyperEngine V sekiz S hakkında konuşacağım. Bu motor sadece bir teknoloji değil, geleceğin motoru. yüzde doksan sekiz buçuk gibi inanılmaz bir verimlilik oranı, yirmi yedi bin iki yüz R P M'lik bir hız ve dayanıklılıkta dokuz yüz altmış megapaskallık bir rekor. Şimdi size sesleniyorum. Bu video sizin için hazırlandı. Daha detaylı ve özgün bilgilerle başka yerde karşılaşmanız çok zor. O yüzden hemen kanala abone olun, bu videoyu beğenin ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Katıl butonuna tıklayarak bu ailenin özel bir parçası olun. Destek sizden, içerik bizden. Çünkü bu kanal sizin gibi teknolojiye, yeniliklere ve elektrikli araçlara meraklı dostlarımızla büyüyor. Gelin hep birlikte bu muhteşem teknolojiyi detaylarıyla inceleyelim. Haydi başlayalım. HyperEngine V sekiz S dakikada yirmi yedi bin iki yüz devir yapabilen yüksek performanslı bir motor. Bu sektördeki standartları zorlayan bir hız. Ancak yüksek hızda çalışabilen bir motor yapmak kolay değil. Bu motorun bu kadar özel olmasını sağlayan üç ana faktör var. Gelişmiş soğutma sistemleri, dayanıklı malzemeler ve hassas mekanik tasarım. Şimdi bu üç ana faktörü detaylı bir şekilde inceleyelim. Elektrikli motorlar çalışırken çok büyük miktarda enerji açığa çıkar ve bu enerji genellikle ısıya dönüşür. Bu ısı motorun performansını düşürebilir. Hatta motorun aşırı ısınarak arızalanmasına neden olabilir. İşte HyperEngine V sekiz S motoru geliştirilmiş soğutma sistemleri sayesinde bu sorunu tamamen ortadan kaldırmayı başarıyor. Peki bu soğutma sistemleri nasıl çalışıyor ve neden bu kadar etkili? İşte tüm detaylar. S şeklindeki yağ devresi motorun içindeki yağın her yere eşit şekilde ulaşmasını sağlar. Geleneksel düz boru sistemlerinde yağ bazı bölgelere daha hızlı giderken diğer bölgelerde yavaşlayabilir veya yeterince etkili olmayabilir. Ancak S şeklindeki bir tasarım yağın motorun tüm bileşenlerine eşit hızda ulaşmasını ve tüm parçaların eşit şekilde soğutulmasını sağlar. Peki bu neden önemlidir? Bir motorun bazı bölgeleri soğurken diğer bölgeleri aşırı ısınırsa bu hem enerji kaybına hem de motorun dengesiz çalışmasına yol açar. S tasarımı bu dengesizliği ortadan kaldırır ve motorun her zaman dengeli bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu motorun performansını arttırırken arıza riskini de büyük ölçüde azaltır. S şekli yağın hareketini optimize ederek sürtünmeyi minimuma indirir ve yağın motorun içinde daha hızlı dolaşmasını sağlar. Bu özellikle yüksek devirlerde motorun soğumasını daha etkili hale getirir. Şimdi de çift yönlü tam yağ soğutma teknolojisinin detaylarına bakalım. Bu teknoloji yağın motorun hem üst hem de alt bölgelerine aynı anda ulaşmasını sağlar. Geleneksel motorlarda soğutma genellikle tek yönlüdür. Yani yağ motorun bir bölgesinden geçerek soğutma yapar. Ancak çift yönlü sistem motorun tüm bölgelerini eş zamanlı olarak soğutur. Bu sistem şu şekilde çalışıyor. Motorun içine yerleştirilmiş çift yönlü kanallar sayesinde yağ hem yukarı hem de aşağı doğru hareket eder. Bu motorun en kritik parçalarının bile sıcaklıklarını eşit seviyede tutar. Özellikle yüksek R P M'de çalışan motorlar için bu çok önemlidir. Çünkü sıcaklık farkları motorun aşırı gerilmesine ve parçaların daha hızlı aşınmasına neden olabilir. Bu sistemin avantajları motorun hiçbir bölgesi diğerinden daha sıcak kalmaz. Bu da mekanik bileşenlerin uzun ömürlü olmasını sağlar. Daha soğuk bir motor daha verimli çalışır ve daha az enerji kaybeder. Yağ soğutma sisteminin motor performansına etkisi çok büyüktür. HyperEngine V sekiz dakikada yirmi yedi bin iki yüz devir gibi inanılmaz bir hızla çalışıyor. Bu hızda motorun içindeki hareketli parçalar arasında sürtünme ve dolayısıyla ısı üretimi kaçınılmazdır. Eğer bu ısı doğru şekilde yönetilmezse motor sıcaklığı arttıkça verimlilik düşer ve motor daha fazla enerji tüketmeye başlar. Aşırı sıcaklık motor parçalarının genleşmesine ve hasar görmesine neden olabilir. Gelişmiş soğutma sistemleri bu riskleri tamamen ortadan kaldırır. Yağın motor içinde sürekli dolaşması sıcaklığı sabit bir seviyede tutar ve motorun hem yüksek verimlilikle çalışmasını hem de uzun ömürlü olmasını sağlar. Motorun içinde dolaşan yağ sadece bir kayganlaştırıcı değil, aynı zamanda bir ısı taşıyıcısıdır. HyperEngine V sekiz'te kullanılan özel formüle edilmiş yağ şu işlevleri yerine getirir. Yağ motorun sıcak parçalarından aldığı ısıyı soğutucu bölgelere taşır ve sıcaklığı dengeler. Yağın hareketli parçalar arasında oluşturduğu kaygan yüzey sürtünmeyi minimuma indirir. Bu motorun daha sessiz çalışmasını ve parçaların daha az aşınmasını sağlar. Soğutma sisteminin etkinliği motorun daha az enerji tüketerek aynı performansı sunmasını mümkün kılar. Motor ne kadar hızlı çalışırsa çalışsın, soğutma sistemi ısınmayı anında dengeleyebilir. Eşit ve sürekli soğutma motorun yıllarca yüksek performans göstermesini sağlar. Aşırı ısınmanın önlenmesi motorun titreşimlerini ve gürültüsünü minimuma indirir. HyperEngine V sekiz'in bu yenilikçi soğutma sistemleri sayesinde motor her zaman optimal sıcaklıkta çalışır. Aşınma ve arıza riskleri neredeyse sıfıra indirilir. yüzde doksan sekiz buçuk verimlilik oranına ulaşarak sektördeki en yüksek performanslı motorlardan biri haline gelir. Bu detaylar Xiaomi'nin HyperEngine V sekiz motorunun neden sektörde bir dönüm noktası olduğunu açıkça gösteriyor. Bu motor yalnızca hız ve performans sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda dayanıklılık ve enerji verimliliği açısından da en iyiyi vaat ediyor. Bu motorda kullanılan dayanıklı malzemeler HyperEngine V sekiz'in sağlam temelini oluşturuyor.
Bir motorun yüksek performans göstermesi kadar dayanıklılığı da kritik öneme sahiptir. Yüksek hızlarda çalışan motorlar özellikle aşırı titreşim ve kuvvetlere maruz kaldığında dayanıklı malzemeler kullanılmazsa hızla aşınır ve zarar görür. HyperEngine V sekiz bu sorunları çözmek için son derece ileri düzeyde dayanıklı malzemelerle tasarlanmıştır. Şimdi bu malzemeleri ve özelliklerini detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu motorda kullanılan silikon çelik plaka tam dokuz yüz altmış megapascal gerilme direncine sahiptir. dokuz yüz altmış megapascal gerilme direnci nedir ve ne kadar yüksektir? dokuz yüz altmış megapascal malzemenin kopmadan önce dayanabileceği maksimum kuvveti ifade eder. Şimdi bu değerin ne kadar yüksek olduğunu somut bir şekilde hayal etmenize yardımcı olacak bir örnekle açıklayalım. bir megapascal yaklaşık on atmosferlik bir basınca eşittir. Bu deniz seviyesinde üzerinizdeki havanın yarattığı basıncın tam on katı anlamına gelir. Şimdi bunu dokuz yüz altmış ile çarpın. Bu plaka deniz seviyesinde üzerinizde oluşan basıncın tam dokuz bin altı yüz katı kadar bir kuvvete dayanabilir. Daha da somut bir örnekle açıklayalım. dokuz yüz altmış megapascal bir santimetre karelik bir alana yaklaşık doksan altı tonluk bir yük uygulandığında bile bu malzemenin kopmayacağı anlamına gelir. doksan altı ton nedir? Bu tam on altı yetişkin Afrika filinin bir santimetre karelik alana tüm ağırlığıyla bastığını hayal edin. İşte bu silikon çelik plaka böylesine muazzam bir baskıya bile dayanacak kadar sağlamdır. Bu kadar yüksek bir dayanıklılık sayesinde motor yirmi yedi bin iki yüz R P M gibi inanılmaz hızlarda çalışırken ortaya çıkan kuvvetlere ve titreşimlere kolayca karşı koyar. Bu motorun sadece performansını değil, uzun ömürlülüğünü de garantiler. İşte bu yüzden dokuz yüz altmış megapaskallık gerilme direnci HyperEngine V sekiz motorunun başarısında kritik bir rol oynar. Peki bu malzeme nasıl bu kadar dayanıklı? Silikon çelik plaka malzemenin içine katılan silikon elementi sayesinde normal çelikten çok daha dayanıklı hale gelir. Silikon çeliğin manyetik özelliklerini geliştirir ve enerji kayıplarını azaltır. Aynı zamanda plaka daha hafif ve daha ince olabilir. Bu da motorun ağırlığını azaltarak verimliliği arttırır. Elektrikli motorlar özellikle yüksek R P M'de çalışırken çok güçlü titreşimlere maruz kalır. Bu titreşimler motorun parçalarının gevşemesine, çatlamasına veya kopmasına yol açabilir. Ancak dokuz yüz altmış megapaskallık gerilme direncine sahip silikon çelik plaka bu kuvvetlere kolayca karşı koyar ve motorun yapısal bütünlüğünü korur. Elektrikli motorlar çalışırken büyük miktarda ısı açığa çıkar. Bu ısı eğer doğru malzemeler kullanılmazsa motor parçalarının genleşmesine, bükülmesine veya erimesine neden olabilir. HyperEngine V sekiz bu sorunları aşmak için özel olarak seçilmiş yüksek sıcaklıklara dayanıklı malzemeler kullanır. Bunlardan birisi ısıl dayanıklılığı artırılmış çeliktir. Silikon çelik plaka sadece mekanik kuvvetlere değil, aynı zamanda yüksek sıcaklıklara karşı da dirençlidir. Bu motorun uzun süre yüksek sıcaklıklarda çalışmasına olanak tanır.
Motorun içindeki yüksek mukavemetli rulmanlar hem yüksek sıcaklıklara hem de yüksek hızlara dayanabilecek şekilde tasarlanmıştır. Bu rulmanlar sürtünme kaynaklı ısıyı minimuma indirerek motorun soğutma sistemine destek olur. Dayanıklı malzemelerin kullanılması HyperEngine V sekiz S'in uzun yıllar boyunca performans kaybı yaşamadan çalışmasını sağlar. Peki bu malzemeler motorun ömrüne nasıl katkıda bulunur? dokuz yüz altmış megapaskallık gerilme direncine sahip plaka ve diğer dayanıklı malzemeler motorun sürekli sürtünme ve titreşim nedeniyle aşınmasını önler. Bu da motorun daha az bakım gerektirmesi anlamına gelir. Dayanıklı malzemeler sayesinde motorun parçaları normal bir motordan çok daha uzun süre kullanılabilir. Bu kullanıcılar için daha düşük bakım maliyeti demektir. Dayanıklı malzemeler yalnızca motorun ömrünü uzatmakla kalmaz, aynı zamanda verimliliği de arttırır. Silikon çelik plaka motorun manyetik kayıplarını minimuma indirir. Bu da şu avantajları sağlar. Manyetik kayıpların azalması motorun aynı gücü üretmek için daha az enerji harcamasını sağlar. Bu elektrikli araçların menzilini arttırır ve enerji maliyetlerini düşürür. Daha az manyetik kayıp ve daha az mekanik aşınma motorun daha sessiz çalışmasına katkıda bulunur. Bu sürüş konforunu arttırır. Elektrikli motorlar özellikle yolda beklenmedik darbeler veya zorlu koşullarla karşılaştığında dayanıklılığını test eder. HyperEngine V sekiz motorunun içindeki dayanıklı malzemeler bu tür zorlayıcı durumlarda bile motorun zarar görmesini engeller. Silikon çelik plaka kuvvetlere karşı dayanıklı olduğu kadar esnek bir yapıya da sahiptir. Bu motorun ani darbelere karşı dirençli olmasını sağlar. Dayanıklı malzemeler motorun titreşimlerini sönümleyerek hem motorun hem de aracın genel dayanıklılığını arttırır. Elektrikli motorların yüksek performans sunabilmesi ve uzun ömürlü olabilmesi yalnızca kullanılan malzemelerin dayanıklılığına değil, aynı zamanda mekanik tasarımın hassasiyetine bağlıdır. HyperEngine V sekiz bu konuda mükemmel bir örnek oluşturuyor. Motorun içindeki hareketli parçalar sürtünmeyi en aza indirmek, enerji verimliliğini arttırmak ve aşınmayı önlemek için mikron seviyesinde bir hassasiyetle tasarlanmıştır. Şimdi bu tasarımın tüm detaylarını inceleyelim. Mikron seviyesinde hassasiyet nedir? Hassas mekanik tasarım, motorun içindeki her bir hareketli parçanın mükemmel bir şekilde çalışabilmesi için inanılmaz bir doğrulukla üretilmesi anlamına gelir. Bu doğruluk genellikle mikron, yani milimetrenin binde biri seviyesinde ölçülür. Örneğin iki hareketli parça arasındaki boşluk yalnızca birkaç mikron olsa bile bu tasarım sayesinde sürtünme minimize edilir ve motorun verimliliği arttırılır. Peki bu nasıl sağlanıyor? Hassasiyet, motorun üretiminde kullanılan ileri düzey işleme teknolojileri ve yüksek kaliteli malzemelerle elde edilir. HyperEngine V sekiz bu alanda sektördeki en gelişmiş standartları kullanır. Yüksek hassasiyetli rulmanlar motorun içindeki dönen parçaların düzgün hareket etmesini sağlar. Ancak sıradan rulmanlar yüksek hızlarda aşırı ısınır ve aşınır. Ancak bu motorda kullanılan rulmanlar Hem yüksek R P M'de hem de yüksek sıcaklıklarda sorunsuz çalışabilecek şekilde tasarlanmıştır. Bu rulmanlar sürtünmeyi minimuma indiren ve ısınmayı önleyen özel bir yağlama sistemine sahiptir. Ayrıca rulmanların yüzeyleri en küçük kusurları bile ortadan kaldırmak için son derece pürüzsüz hale getirilmiştir. Bu rulmanlar motorun sessiz çalışmasını sağlar. Aşınma riskini büyük ölçüde azaltır. Motorun uzun ömürlü olmasına katkıda bulunur. Bir diğer önemli konu ise sürtünme. Hareketli parçalar arasında oluşan sürtünme motorun verimliliğini düşüren ve ısınmaya neden olan temel faktörlerden biridir. Eğer bu sürtünme kontrol altına alınmazsa motor parçaları hızla aşınır ve performans kaybı yaşanır. HyperEngine V sekiz bu sorunu nasıl çözüyor? Yüksek hassasiyetli yüzey işleme sayesinde motorun içindeki tüm parçaların yüzeyleri sürtünmeyi en aza indirecek şekilde işlenmiştir. Bu parçaların birbirine zarar vermeden hareket etmesini sağlar. Parçaların üzerinde kullanılan özel kaplamalar sürtünmeyi daha da azaltır ve motorun daha verimli çalışmasına katkıda bulunur. Bir diğer önemli nokta titreşim kontrolüdür. Yüksek hızda çalışan motorlarda oluşan titreşim hem motorun kendisine hem de bağlı olduğu diğer bileşenlere zarar verebilir. Ayrıca titreşim sürüş sırasında konforu olumsuz etkiler. HyperEngine V sekiz s'in parçaları titreşimi minimum seviyeye indirmek için özel olarak dengelenmiştir. Bu motorun daha sessiz çalışmasını, daha az enerji kaybetmesini, daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Motorun akıcılığını sağlayan en önemli noktalardan birisi doğru geometrik yapıdır. Motorun içindeki her bir parçanın geometrisi hareket sırasında maksimum akıcılığı sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu parçaların birbirine uyum içinde çalışmasını mümkün kılar ve motorun verimliliğini arttırır. Hassas tasarım parçaların hafif ancak dayanıklı olmasını sağlar. Bu motorun hızlanmasını kolaylaştırırken enerji tüketimini azaltır. Hassas mekanik tasarım motorun daha az aşınması ve daha dayanıklı olması anlamına gelir. Bu da kullanıcılar için daha düşük bakım maliyeti demektir. Motorun parçaları yıllarca sorunsuz çalışabilecek şekilde tasarlanmıştır. Motor hassas tasarımı sayesinde uzun süre ilk günkü performansını korur. Hassas tasarım motorun enerji verimliliğini doğrudan etkiler. Hareketli parçaların daha akıcı ve sürtünmesiz çalışması motorun aynı miktarda enerjiyle daha fazla güç üretmesini sağlar. Bu aracın menzilini arttırır ve enerji maliyetlerini düşürür. Elektrikli motorlarda verimlilik ve performans bir motorun ne kadar güçlü, dayanıklı ve enerji tasarruflu olduğunu belirleyen en önemli faktörlerdir. Xiaomi'nin HyperEngine V sekiz motoru bu iki alanda da sektördeki standartları zorlayarak dikkat çekiyor. yüzde doksan sekiz buçuk gibi inanılmaz bir verimlilik oranına sahip bu motor hem elektrikli araçların performansını zirveye çıkarıyor hem de enerji kaybını minimuma indiriyor. Şimdi bu verimlilik ve performans seviyesinin nasıl sağlandığını detaylıca inceleyelim. yüzde doksan sekiz buçuk verimlilik nedir ve neden önemlidir? Bir motorun verimlilik oranı ürettiği toplam enerjinin ne kadarının aracın hareketi için kullanıldığını ifade eder. Örneğin yüzde doksan sekiz buçukluk verimlilik oranı motorun ürettiği enerjinin sadece yüzde bir buçukluk bir kısmının kaybedildiğini, geri kalan yüzde doksan sekiz buçuğunun ise doğrudan aracı hareket ettirmek için kullanıldığını gösterir. Geleneksel içten yanmalı motorlarda bu oran genellikle yüzde otuz kırk civarındadır. Yani yakıt enerjisinin büyük bir kısmı ısıya dönüşerek boşa gider. HyperEngine V sekiz S gibi elektrikli motorlarda ise enerji kayıpları son derece düşüktür. Bu da elektrikli araçları çok daha verimli hale getirir. Bu verimlilik seviyesi HyperEngine V sekiz S motorunun enerji israfını neredeyse tamamen ortadan kaldırdığı ve aracın daha az enerjiyle daha fazla mesafe kat edebileceği anlamına gelir. Peki yirmi yedi bin iki yüz R P M ne işe yarar? HyperEngine V sekiz S dakikada yirmi yedi bin iki yüz devir yapabilen bir motordur. Yüksek R P M motorun daha hızlı dönmesi ve dolayısıyla daha yüksek tork ve güç üretmesini sağlar. Bu elektrikli araçların daha hızlı ivmelenmesi ve yüksek hızlara daha kolay ulaşması anlamına gelir. Yüksek devir hızı özellikle elektrikli araçlarda hızlanma sürelerini düşürür. Örneğin HyperEngine V sekiz S kullanan bir araç sıfırdan yüz kilometre hıza içten yanmalı bir motora sahip bir araca kıyasla çok daha hızlı ulaşabilir. Yüksek R P M motorun hem düşük hızlarda yüksek tork üretmesini hem de yüksek hızlarda güç kaybı yaşamamasını sağlar. Bu araçların hem şehir içi kullanımda hem de otoyol sürüşlerinde üstün performans göstermesine olanak tanır. HyperEngine V sekiz S yalnızca yüksek performans sunmakla kalmaz. Aynı zamanda enerji tasarrufunu da ön planda tutar. Bu denge motorun hem çevre dostu hem de kullanıcılar için ekonomik olmasını sağlar. yüzde doksan sekiz buçuk verimlilik oranı sayesinde HyperEngine V sekiz S motoru daha az enerji tüketerek aynı performansı sunar. Bu aracın menzilini arttırır ve şarj ihtiyacını azaltır. Verimlilik yalnızca enerji tasarrufunu değil, aynı zamanda motorun ömrünü de uzatır. Daha az enerji kaybı motorun bileşenlerinin daha az yorulması ve aşınması anlamına gelir. HyperEngine V sekiz S motoru aynı batarya kapasitesiyle diğer motorlara göre daha uzun mesafeler kat etmenizi sağlar. Bu elektrikli araçların en büyük sorunlarından biri olan menzil kaygısını ortadan kaldırır. Motorun daha verimli çalışması bataryanın daha yavaş tükenmesine neden olur. Bu da daha az şarj ihtiyacı ve dolayısıyla daha kısa şarj süreleri anlamına gelir. Enerji verimliliği hem enerji tüketimini hem de bakım maliyetlerini azaltır. Kullanıcılar daha az elektrik harcayarak ve daha az arıza yaşayarak tasarruf eder. HyperEngine V sekiz S'in sunduğu verimlilik ve performans elektrikli araçların geleceğini şekillendiren bir dönüm noktasıdır. Xiaomi Bu motorla elektrikli araçların menzil sorununu çözmeye yardımcı oluyor. Yüksek performansı ve sürdürülebilirliği bir araya getiriyor. Kullanıcılar için hem ekonomik hem de çevre dostu bir seçenek sunuyor. Bu motor yüzde doksan sekiz buçuk verimlilik oranı, yüksek R P M kapasitesi ve yenilikçi teknolojileriyle hem enerji verimliliği hem de performans açısından rakiplerinden ayrılıyor. Bu motor sadece bir teknolojik başarı değil, aynı zamanda elektrikli araçların geleceğine yönelik büyük bir adım. Xiaomi'nin bu devrim niteliğindeki motoru elektrikli araç sahiplerine hem daha uzun menzil hem de daha keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. Gördüğünüz gibi HyperEngine V sekiz S yalnızca Xiaomi'nin değil, tüm elektrikli araç endüstrisinin oyun kurallarını değiştirecek bir motor. yüzde doksan sekiz buçuk verimlilik oranı, dokuz yüz altmış megapaskallık dayanıklılık ve yirmi yedi bin iki yüz R P M hız bir araya geldiğinde bu motorun neden geleceğin teknolojisi olarak adlandırıldığını artık hepimiz anladık. Şimdi size soruyorum. Bu motorun elektrikli araç dünyasına etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu motor sektörde devrim yaratacak mı? Düşüncelerinizi hemen yorumlara yazın. Ayrıca bu tür detaylı içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Henüz elektrikli otomobil dünyasına abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Bir düşünün. Bu kanal size en doğru, en güncel ve en heyecan verici bilgileri sunuyor. Abone olarak hem bu ailenin bir parçası olun hem de gelecek videolarımızda teknolojiyi birlikte keşfetmeye devam edelim. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Sizleri elektrikli araçların büyüleyici dünyasında birlikte yolculuk yapmaya davet ediyorum. Elektrikli otomobil dünyası sizinle. Hadi şimdi abone ol ve fark yarat. Güvenli ve keyifli sürüşle kalın. Hoşça kalın. Teknolojiyle kalın arkadaşlar.